Bu videoda idrar renginin size vücudunuz hakkında neler söylediğinden bahsedeceğiz.
In this video, we're gonna talk about what the color of your urine will tell you about your body. Normal should be straw yellow color, okay?
Normalde saman gibi sarı olmalı.
If it's clear, that means you're drinking too much water.
Eğer açıksa, bu çok fazla su içtiğiniz anlamına gelir.
If it's darker yellow, that could mean you're dehydrated.
Koyu sarıysa, susuz kaldığınız anlamına gelebilir.
You need to drink more water, or you have ketones in the urine.
Daha fazla su içmelisiniz ya da idrarınızda ketonlar var.
If it's cloudy, you could potentially have a kidney stone, a bladder stone, or a U T I.
Bulanık idrar ise, büyük olasılıkla böbrek taşı, safra taşı veya idrar yolu enfeksiyonundan muzdaripsiniz. Eğer köpüklüyse bunun bir renk olmadığını biliyorum ama bunu gündeme getirmek istedim.
And if it's foamy, and I know this is not a color, but I wanted to bring this up, you could potentially have protein in the urine, which means that your kidneys are leaking protein.
Muhtemelen idrarınızda protein var, bu da proteinin böbreklerinizden sızdığı anlamına geliyor.
Okay, it's not filtering. There's some kidney damage going on.
Bu protein filtrelenmediği için böbrek yetmezliği var.
If it's fluorescent yellow, it could be that you're taking synthetic B vitamins, okay, and your body's trying to get rid of them.
Floresan sarısıysa sentetik B vitaminleri alıyor olabilirsiniz ve vücudun onlardan kurtulmaya çalışıyor.
If your urine is red or rust color, it could be blood, beets, or berries that you're consuming.
İdrarınız kırmızı ya da pas renginde ise, bu, yediğiniz pancar veya ahudududan anlamına gelir.
Now, if it's blood, it could mean that you have a kidney stone or a U T I or a prostate problem, or let's say you just got done running a marathon.
Kan ise, böbrek taşı veya idrar yolu enfeksiyonu veya prostat probleminiz olduğu anlamına gelebilir. Diyelim ki bir maraton koşmayı yeni bitirdiniz, bu biraz sürtüşme yaratabilir.
Um, that could actually create some jarring, especially if you have a kidney stone, but even if you don't, it can, uh, produce some blood in the urine.
Özellikle böbrek taşınız varsa ve olmasanız bile idrarınızda biraz kan görünebilir. İdrar turuncu ise, karaciğer probleminiz olduğu anlamına gelebilir.
If the, uh, urine is orange, uh, it could mean that you have a liver problem or a gallbladder problem, especially if your stool is light colored.
Veya safra kesesi sorunu, özellikle dışkı renkli ise. İdrarınız koyu kahverengi ise, Flagyl adlı bir antibiyotik olabilir.
If the urine is black, it could be an antibiotic called Flagyl, or it could be the herb Cascara, which is a laxative, or the sweetener sorbitol.
Veya kaskara adı verilen müshil bir bitki veya tatlandırıcı sorbitol.
If your urine is blue, potentially it could be hypercalcemia.
İdrarınız mavi ise hiperkalsemi olabilir.
You have too much calcium in your blood.
Kanınızda çok fazla kalsiyum var.
And that can come from actually too much vitamin D, by the way.
Ve bu çok fazla D vitamininden olabilir.
If your urine is very, very dark brown, potentially it could be the Flagyl, that antibiotic.
İdrarınız çok koyu kahverengi ise potansiyel olarak o antibiyotik Flagyl olabilir.
It could be muscle injury because you exercised excessively.
Aşırı egzersiz yaptığınız için kas yaralanması olabilir.
It could be kidney damage.
Böbrek yetmezliği olabilir.
It could be excessive fava beans, or you consume some rhubarb.
Aşırı bakladan veya ravent tüketmekten olabilir.
All right, guys, there you have it.
Sonuna geldik, izlediğiniz için teşekkürler.
Thanks for watching. So you know my viewpoint on this topic.
Artık bu konudaki fikrimi biliyorsunuz.
I wanna know your viewpoint.
Fikrinizi bilmek istiyorum.
What do you think about this video?
Bu video hakkında ne düşünüyorsunuz?
Go ahead and comment down below.
Devam edin ve aşağıya yorum yapın.